DÜFAS projesi tamamlandı. Türk Deniz Kuvvetleri Mart iki bin yirmi beş itibariyle yayımlanan son üç yıllık dönemde icra edilen faaliyetler başlıklı raporunda harekat faaliyetleri, faaliyete geçen başlatılan projeler, ilk kez icra edilen faaliyetler, gemi inşa ve modernizasyon projeleri, harekat destek projeleri ve personel faaliyetleri gibi alt başlıklar ile Türk donanmasının kuvvet yapısına ilişkin konumunu özetledi. Rapor kapsamında Aselsan tarafından yürütülen DÜFAS projesine de değinildi. Bu bağlamda projenin başarıyla tamamlandığı belirtildi. Raporda ise düşük frekansta çalışan, uzun tespit menziline sahip ve sessiz tehditlerin daha erken tespit edilmesini sağlayan, askeri deniz platformlarından çekilebilir nitelikte bir adet aktif sonarın Marmara Denizi'nde deniz kabul testleri sonucunda proje tamamlanmıştır. Proje sayesinde NATO içerisinde dahi üye ülkeler tarafından tecrübe, teknoloji aktarımı yapılmayan kritik akustik teknolojilerine milli imkanlarla sahip olunmuştur ifadelerine yer verildi. Buna ek olarak T F iki bin hava savunma muhribi için geliştirilen sonar ile ilgili de bilgi paylaşıldı. Su üstü platformları için çok fonksiyonlu, orta ve alçak frekans sonar geliştirme projesinin devam ettiği aktarıldı. Orta frekansla gemiye monteli sonar sistemine ait faz bir aşamasının Nisan iki bin yirmi beşte tamamlandığı belirtildi. DÜFAS sistemi, Savunma Sanayi Başkanlığı ile imzalanan sözleşme kapsamında Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyaçları doğrultusunda özgün olarak geliştirildi. DÜFAS en güncel teknolojiyle donatılmış, su üstü platformlar için başta denizaltılar olmak üzere su altındaki sessiz tehditlerin çok uzun mesafelerden tespiti amacıyla kullanılan derinliği değiştirilebilir bir çekili aktif pasif sonar sistemi. Sistem yurt içi imkanlarla tasarlanan ve üretilen, yerli ve milli olarak geliştirilen ilk ve tek çekili sonar sistemi olarak öne çıkmakta. Oluşturulan bu resimden uzun menzilde hedeflerin tespiti ve takibi sağlanıyor. Sistem ayrıca sürekli aktif sonar özelliğini de kullanarak geniş alanlarda yüksek doğrulukta tespit imkanı sağlıyor. Pasif sonar modunda ise sistem, ortam gürültülerini dinleyerek torpido gibi tehditlerin tespiti amacıyla kullanılıyor. DÜFAS'a muadillerinden farklı olarak Hızır torpido karşı tedbir bileşenleri de entegre edilmekte olup sistem, düşman platformlardan atılan torpidoların bertaraf edilmesi için uygulanacak en uygun karşı tedbir taktiğini ve gemi kaçış manevralarını kullanıcıya öneriyor. Bu sayede sistem aktif sonar yeteneğine ek olarak Hızır sistemi özelliklerini de bünyesinde barındıran bir torpido karşı tedbir sistemi haline gelmekte ve komple bir çözüm sunabilmekte. Bir torpido algılandığında sistem karşı tedbir ekipmanlarını devreye sokmakta ve tehdidi bertaraf ederek güvenli şekilde kaçmaya olanak sağlamakta.